Körfezimiz maalesef ağır bir kirlilik yükü altında ve bunun e, yarattığı sonuçları yaşıyoruz. bin dokuz yüz altmış beş yılından beri Körfez'in kirlenmekte olduğunu sizlere söylemek isterim. Yeni bir durum değil. otuzdan fazla dereyle ve Gediz Nehri'ni de bunun arasına katabiliriz. Körfezimize evsel, endüstriyel ve bir miktarda tarımsal atıklar taşındı. Yani kanalizasyon atıkları da yine aynı şekilde Körfez'i kirletti. Bugünlerde yaşadığımız bu renk değişikliği ve arkasından balık ölümlerinden sorumlu olan şey, e, genel olarak plankton denen e, bir mikroorganizma türünün e, bazı türlerinin yer yer bir türün yer yer başka türün çoğalmasıyla, denizde aniden böyle patlama şeklinde çoğalmasıyla e, ortaya çıktığını e, düşünüyoruz. Bizim kanaatimiz bu yönde. İklim değişikliğinden yararlanarak e, çoğalıyorlar ve kör-, körfezimizde baskın bir e, tür haline geliyorlar. iki bin yılından beri aslında bilimsel verilerle takip ediliyor Körfez. Yani çok üzüldüğüm bu olaydan, bu çevre felaketinden sonra işbirliği yapabileceğimiz tüm kişi ve kurumlarla işbirliği yapmamız gerektiğini ve bu soruna ne olursa olsun bir çözüm üretmemiz gerektiğini düşündüm. Problemin özellikle son on yılda hızlı bir şekilde arttığını, yani kirliliğin arttığını gösteriyor. E, limana e, gelen yük gemilerinin özellikle Körfez'de ağır bir kirlenmeye ve bu mikroalglerin taşınmasına yol açtığını düşünüyoruz. Körfez'e geldiklerinde, limana geldiklerinde burada körfeze boşaltıyorlar. Genellikle sintine ile karışık boşaltılıyor bu su. Ee, ilk defa geçen yıl görüldü, bu sene de böyle bir soruna yol açtı dediğim mikroalg türünün bu gemiler yoluyla körfeze taşındığını e, düşünüyoruz. iki bin yılı e, da yapılan kanunlar ve yönetmeliklerden sonra denizler ve iç sularda yetki ve yaptırım sıralaması birinci derecede sorumlu kurum Çevre ve Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, ikinci derecede sorumlu kurum Tarım ve Orman Bakanlığı, üçüncü derecede sorumlu kurum da Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı. Belediyelere ve diğer kurumlara gerek kadro ve fiziki olanakları gerekse müdahale yetkileri açısından bir icraat yetkisi verilmiş değildir. İç Körfez'de e, mil-, milyonlarca ton e, çamur birikmiş durumda. Toksik e, yer yer şeyleri olan, içeriği olan.
Bu çamuru almak istesek Büyükşehir Belediyesi'nin sadece elli bin metreküpe kadar temizlik yapma şeyi var, yetkisi var. elli bin metreküpten daha fazlasına dokunamaz. Ee, bunun için bakanlık izni gerekiyor. Bir diğer e, kirletici unsur da Gediz Nehri. Çıktığı kaynağından itibaren ne yazık ki ilerlediği yol boyunca Kütahya'da, Uşak'ta, Manisa'da ve en son İzmir'de çok farklı, dönemsel olarak da birbirinden farklı atıkları e, Körfez'in ağzına boşaltıyor. Böyle bir durumda. Bizim beşinci faza da ihtiyacımız var. Sadece dördüncü fazı yapmış olmak bize yetmeyecek. En kısa zamanda e, arıtmanın, çilli atık su arıtmanın beşinci fazında yapmak zorundayız. Yani bizim iç körfezimiz ve bizim e, orta körfezimiz maalesef suyun çok hareketsiz olduğu, dolayısıyla akımın neredeyse hiç olmadığı yerler. O yüzden kendini temizleyemiyor. Bir sirkülasyon kanalına ve bir navigasyon kanalına ihtiyacımız olduğu bizce kesin. Bu dört buçuk milyon nüfusun üç milyonu Körfez'in çevresinde metropol alanda yaşıyor durumda. Metropol alana bu kadar yoğun nüfus yükü eğer devam ederse bu sorunlar daha da artarak, daha da büyük e, problemlere dönüşerek devam edecek. Ben e, sizlere Körfez'de yüzmeyi vaat edemem bu şartlarda. Ancak bugüne oranla çok daha temiz bir körfezi İzmirlilere bırakacağımı vaat edebilirim.